Bugün böyle nevresim değiştirdim. Makineye beyazları attım. Dünden bulaşığım yoktu. Yani yoktu diyorum çünkü zaten şunlar vardı bir tek. Bunları da bulaşıktan saymıyorum şu an. <coughs> Şu an bir su içeceğim. Sonra da edit yapacağım. Dünkü videoyu editleyemedim çünkü dün elektrikler kesilmişti. Bu tam okul bahanesi değil mi? <laughs> Hocam elektrikler kesilmişti. Gerçekten arkadaşlar elektrikler yoktu. O yüzden ben de yapamadım. Şimdi hemen editimi yapacağım. Sonra da misafirliğe gideceğim gündüz oturmasına arkadaşım gibi. Bu arada salonun ortasında da şöyle şey var. Makrome duvar süsü. Bir an önce bunu da bitirmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi evin her yerinde ip oluyor yoksa bitmezse. Şimdilik buraya kadar ilerledim. Bence güzel gidiyoruz. Bu şekilde etek, kazak ve yelek kombini yaptım. Arkadaşıma gideceğimi zaten söylemiştim. Ve arkadaşım gelmiş, evden çıkmış. Ben de şimdi çıkıyorum. Bu arada Azra'ya attığım videolarım daha çok izleniyor. Bu demek oluyor ki bu videom da çok izlenecek. Çünkü bu videoda da Azra var. Sibel, Büşra ile birlikte Sibel'e gidiyoruz. Öyle. Eğer müsaade ederse yine Büşra, tabii ki de size Azra'yı çekerim. <laughs> Mine? Burada mıymış?
Büşra nerede? Bugün dedim ki Mine ile Büşra gelecek dedim. WhatsApp'tan Büşra'nın fotoğrafını açmış senin.
Ya davul çalıyor.
<laughs> Anne bak Büşra diyor. Evet dedim, bu gelecek. <laughs> Mine gelecek deyince Niloya izliyor. Niloya'daki Mine sanıyor, tamam mı? Küçük Mine diyor. Hayır diyorum, Niloya Mine.
Büyük. <laughs>
Büyük Mine gelecek diyorum. Ha anne küçük Mine.
1, 2, 3, 4.
Aldığı için içimi geçen hafta aldı.
Çalışıyordu. Şimdi ayrıldı.
Oradan ayrıldı.
He, askere gitmeyi düşünüyor diye ayrıldı.
Ha.
Öyle şimdi evde. Arada o da fırında çalışıyor ablasının yanında.
Peşinden
He. Sonradan girme ihtimali var. Askere gitti diye ayrıldığı için.
6 ay geçse asker.
He.
Ya işte nasibimiz burada. Bakalım.
Antakya'da mı pahalıydı?
Orada da pahalı.
Konuşmak ister misin kameralara?
Ama burada çalışıyor. Eşi burada yani.
Hamza, ben kimim? Ben kimim? Benim adım ne?
Ne?
Mine. Bunun adı ne?
Kızın adı neymiş, bebeğin adı?
Bebeğin adı ne?
Azra. Azra de bakayım.
Neymiş? Hey, Azra. Azra.
Azra Tepe. Nerede Azra? Diyor Hamza.
Evet.
Çok yakışıklı Hamza maşallah.
Sen de Aslan Burcu'ydun değil mi?
Benim torunum benim
Bu da.
He maşallah çok tatlı.
Hamza'nın davulu.
Çal bakayım davul.
Çal bakalım.
Davul çal bir göster.
Davul çalmayı seviyor musun?
Kendi davulu patlamış. Aa.
Tehlikeli. Ha, o artık şey oldu.
Huysuz abla.
Yoksa elini kaldırsa uyanır korkar.
Aynen aynen. Yok, her uyumaya bakıyorum.
<laughs>
Oh.
Yok almadım ama görmedim.
Ha.
Yine şey.
<laughs> Önde kapanıyor.
Hadi gidelim.
Hadi. Benim yerim gidiyoruz artık eve. Ha, eve gidiyoruz. Gideyim mi? Sen gezmek mi istiyorsun yoksa?
Selamun aleyküm.
Kocam yatıyor. Ben de hemen bunları sereceğim. Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? İçli çöreğin içine hazırlıyoruz. Ve sonunda bugün yapacağım inşallah. Önce diyorum ki sağlamını şeyini ayırayım. Şöyle sağlamını, çürüğünü ayıklayayım, ayırayım. Sonra da suya ıslayayım. Sirkeli. Bu sirkeyi de benim annem kendi yaylada yapmıştı, vermişti. Şöyle bolca döküyorum. Bir de tuz atıyorum. Kaynanam tuz da atıyor normalde diyebiliyorum. Onu da ondan öğrendim. Tuzu. Yeşillik yaptığınız zaman tuz da atın. Şimdi yarısını bu leğene iyice ayırıp yarısını da buna. Bu burada biraz bekleyecek. O sırada ben soğanı kavuracağım. Hamurunu da yapayım. Hamurunu da makine yapsın. Şöyle göz kararı. Bolca un. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Zaten mayasız yapacağım. Sadece un, tuz ve su. Tuzu da göz kararı atıyorum ben. Geçen de öyle atmıştım. Güzel olmuştu. Şimdi bir bardağa da şöyle içmek suyunu alıyorum. Aparatımı takacağım buna başlığını.
Hamur için iki başlık var. Önce bunu kullanacağım. Şöyle birazcık su katıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Doğrasam yeter diye düşünüyorum ama yine de bir küçük daha alayım. Çünkü bol soğanlı güzel olur. Ben bir soğanı doğrarken hamurum olmuş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi soğanı kavuracağım. Zeytinyağı koydum. Yarısını mısır özü yağı koydum karışık. Şimdi bol yağda kızartıyorum. Çünkü yağ az olmasın. İçinin yağı güzel olursa iyi olur. Kömbe, köfte tarzı yemeklerde içinin yağlı olması daha güzel arkadaşlar. Yani zeytinyağlı gibi. Sadece biber salçası koydum arkadaşlar. Bir de karabiber koydum. Baharat olarak başka koymadım. Bir de tuz koyacağım en son. O kadar. Soğanı iyice pişirdim. Altını kapattım. Ben ıspanakları yıkadım ve doğrayacağım. Ben doğrayana kadar o ılımış olur. Sonra da ikisini bir araya da bu leğende karıştırıp iyice harmanlayacağım. Sonra da artık pişirmeye başlayacağım bir an önce. Oldu. Soğanı az bile oldu diyebilirim birazcık. Keşke o küçük olanı da doğrasaydım diyorum ama böyle de güzel bence tadı. Şimdi tezgahımı iyice temizledim. Tezgahımda açıp biriktirip ondan sonra pişirmeyi düşünüyorum. Size de İlki bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi hepsini tek tek yapacağım. Sizi yukarıya sabitleyeceğim. Yukarıdan gösterim yapacağım. İç harcım kalırsa dolaba koyarım buzluğa diye düşünüyorum. Şöyle kuzularım pişirilmeyi bekliyor. Üstüne böyle nemli bir bez örttüm kurumasın diye hamur. Öyle elimin hamuruyla size bir son bildirim yapayım dedim. Şöyle tavamı birazcık yağ koyacağım. Şöyle tavama da yağ sürüyorum. Tavamın ısındığını düşünüyorum. Şimdi şöyle yapıvereceğiz. Küçük geldi tavaya. Hemen.
Bu böyle 2 saat sürer.
Sürmez bana güven. Ama oradan kalk. Çevirmem lazım.
Kalkmıyorum.
Yanarım ama şunu tutmam lazım.
Tamam. Sen yanma.
Yeter ki.
Daha büyük tava yok muydu lan?
Yoktu.
Annemler de küçüktük ve sacı isterdik be. Seni de yorduk be moruk.
Estağfurullah.
Gel bir öpücük vereyim.
Hak ettim.
Hak ettim bunu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ya çok sürer herhalde bu böyle.
Ne yapalım?
Alternatif düşündüm.
Annelerden gidip saç alma.
Evet al gel ben pişiririm.
Bence.
Ben çok zor sunuyorum valla.
Ben de çok zor ya.
<laughs> İki kızı.
Bacağım ağrıyor ya.
<laughs> Evet. Oo.
Müşterinin biri geldi, 200 lira verdim. 10 lira kestim. Kadına geri 290 lira vermiş. Ben de kafa o kadar gidik yani.
O verdi geri. Kendi.
Az önce aradı ablam, böyle böyle dedi. Dedim olabilir.
Adam kadın mı geri vermiş?
He, geri gelmiş.
Allah razı olsun. Sonra artık seninle böyle pişiriyorum. İlk pişirdiğimi kocam yedi, bayağı güzel olmuş dedi ama şöyle bir hata yapmışım, üst üste koyduğum için yapıştı. Zor ayırdık ve bir tanesini kurban ettik. Bunun üstünde, üstü onun. Böyle. Bence yine de çok güzel. Bu arada bakar mısınız inceliğine? Çok güzel oldu. Bir yandan da çayımı yapıyorum. Yani şeffaf bir içli çörek hamuru nasıl olursa öyle olmuş. Gördüğünüz gibi resmen içi gözüküyor. Çok ince ve çok güzel oldu maşallah. Yemek yediniz mi?
Tatlı mı?
Yok. Yemek. İçli çörek. Sever misin? Ispanaklı.